Yapacaksa.
Herkese merhabalar. Biz Sosyal Fayda İçin Veri Bilimi Programı kapsamında yer alan İstihdam ve Dezavantajlı Gruplar ekibi olarak bugün genç istihdamı sorununda yetenek açığı ve bilgi eksikliğinin giderilmesi konu başlıklı sunumu sizlerle paylaşacağız. Öncelikle sunum akışımızdan bahsedeyim. Sunum akışımız problemimizin tanımı, analiz sonuçlarımız ve problem çözümümüz şeklinde ilerleyecek. Proje ekibimizi e, tanıtacak olursam bizler disiplinler arası bir çalışma gerçekleştirdik. Ekibimizde iki elektrik elektronik mühendisi, iki iktisatçı, bir sosyolog, bir endüstri mühendisi bulunuyor. Sosyolog olan arkadaşımız bugün aramızda değil. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Ee, sizler de bu C V nasıl dolacak, kendimi nasıl geliştirmeliyim ya da gençlere bu konuda ne tavsiyeler verebiliriz diye düşünüyor musunuz? Eğer düşünüyorsanız bizlerle aynı noktadasınız demektir. Çünkü biz de çalışmamız sırasında karşılaştığımız bu tweetteki gibi bu sorulara cevap aramak üzere yola çıktık. Peki problemimizi nasıl tanımladık?
Biz ekip olarak temelde genç işsizliği problemine odaklandık ve genç işsizliği problemi aslında hem gelişmiş ülkelerin hem de gelişmekte olan ülkelerin kanayan bir yarası diyebiliriz. Türkiye'de Ocak iki bin yirmi bir itibariyle yüzde yirmi beşe varan genç işsizliği oranıyla aslında bu problemin çok derin olduğu ülkelerden bir tanesi. Bu problemi daha geniş çapta incelediğimizde aslında hem makro hem de mikro boyutları olan çok katmanlı bir problem olduğunu fark ediyoruz. E, Makro boyutlarına baktığımızda da aslında bunun e, genel ekonomik koşullar ve eğitim istihdam politikalarıyla alakalı olduğunu, mikro boyutuna baktığımızda ise bunun yetenek açığı, yani eğitim çıktılarıyla piyasa beklentilerinin tam olarak uyuşmaması ve gençlerin
Dolunay sesin kapandı.
Ee, şimdi duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyoruz şu anda.
Tamam, nerede kesildi sesim, oradan devam edeyim.
En son cümlende kaldık.
Ee, tamam. Ee, ve aslında mikro sorunlara odaklandığımızda da bunun e, yetenek açığı ve gençlerin bilgi eksikliği olduğunu fark ediyoruz. İsterseniz biz e, çözümümüzü anlatmadan önce biraz neler yapılmış bu alanda onu anlatayım. Bazı çalışmalar e, piyasa koşulları neler ve meslekler nasıl şeklinde bilgilendirmek için bazı platformlar oluşturulmuş ve bunlar internette açık bir şekilde var. Onun dışında piyasa ihtiyaçlarıyla örtüşen e, eğitimler verip daha sonradan e, kişilere, katılımcılarına iş bulma desteği sağlayan kuruluşlar var. Bunlardan bir tanesi de Kodluyoruz Akademi. Onun dışında veri bilimi tarafında da e, stajlar ve eğitim müdahaleleriyle gençlere eşleştiren projeler karşımıza çıkıyor.
Biz bu çalışmaları incelediğimizde temelde şunu fark ettik. Aslında e, piyasa hangi nitelikleri bekliyor noktasında, yani bu katmana inen bir çalışma yok ve biz e, bunu aslında bu boşluğu doldurmak istedik. Bunu doldurmak için de en temelde e, piyasadaki koşullar neler ve piyasa gençlerden, yeni işe başlayacak insanlardan neler bekliyor sorularını cevaplayan analizler geliştirip bunu bir dijital platforma koyduk. Bu dijital platform sayesinde de aslında hem kariyer planlama merkezlerinin öğrencilere danışmanlık verirken kullanabileceği hem de öğrencilerin kendilerini geliştirirken kullanabileceği veri odaklı bir karar destek mekanizması sağlamayı hedefledik. Bunu yaparken de bir pilot çalışma olarak biz yazılım ve veri alanını aldık. Çünkü bu alanlar e, Türkiye'de daha yeni yeni oluşmaya başlayan alanlar ve aslında çok hızlı değişen alanlar. Ve ek olarak e, biz yine çalışmamızı yaparken internetteki iş ilanlarını taradık. Çünkü iş ilanları e, bütün gençlerin aslında çok yoğun olarak, internetteki iş ilanları çok yoğun olarak kullanılıyor. Ve bir internet bağlantısı olduğu sürece aslında herkesin eşit bir şekilde ulaşıp bilgilenebileceği e, şeyler olarak karşımıza çıkıyor. E, dilerseniz biz bu süreci nasıl yürüttük biraz da bunu dinleyelim.
Elimizdeki problemden en çok etkilenen ve dolayısıyla çözümünden de en çok etkilenecek paydaşlarımız gençler ve kariyer merkezleri olacaktır. Bu doğrultuda ODTÜ Kariyer Planlama Merkezi ve Kariyer.net ile projemizi stratejik paydaş olarak yürüttük. Ayrıca değerli hocalarımızdan problemin sebepleri, çözümü ve sürdürülebilirliği üzerine ayrıntılı fikirler ve bakış açıları edindik. Sıra verileri elde etme ve bu veriler üzerinde analiz yapmaya gelmişti. Problemin çözümü için gençler ve iş ilanları üzerinde analiz yapabileceğimiz verilere ihtiyacımız vardı. İlk olarak iş ilanları üzerine analiz yapmak için Kariyer.net ile iletişime geçtik. Kariyer.net bize dönüş olarak yazılım ve veri anahtar kelimeleri üzerine iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarını kapsayan işi yayınlanmış, sistemde yayınlanmış iş ilanları ve bu iş ilanlarının spesifik özelliklerini içeren bir veri seti iletti. Ek olarak web kazıma yöntemleri ve aynı analitik araçları, aynı anahtar kelimeleri kullanarak e, LinkedIn üzerinde Şubat iki bin yirmi bir döneminde yayınlanmış iş ilanları, bu iş ilanlarında istenen özellikleri elde ettik ve bir veri seti haline getirdik. Gençlerin durumu hakkında ise e, Semih Tümen hocamızın hane halkı anketi ve TÜİK verilerinden faydalandık. Elde ettiğimiz veriler üzerinde e, veri görselleştirme ve metin madenciliği yöntemlerini uygulayarak iş ilanlarında istenen yetenekler, bölüm bilgisi, analitik araçlar, spesifik özellikler ve gözden kaçabilecek ayrıntıları bulduk. E, peki burada bize neyi gösteriyor dersiniz bu fikirler, analizler?
E, yaptığımız ilk analizde veri ve yazılım kelimelerinin geçtiği ilanların e, açıklama kısmındaki kelimelerin kaç kez geçtiği ile ilgili bir kelime bulutu oluşturduk. Kelimenin büyüklüğü o kelimenin ilanlarda bulunma sayısını gösteriyor burada. Tüm ilanlar içerisindeki analizimize baktığımızda bilgi sahibi ifadesi dikkat çekmekte. Başlangıç seviyesi ilanlara bakıldığında ise burada da yine experience kelimesi oldukça fazla bulunuyor. Hem başlangıç seviyesi bir ilan olması hem de experience kelimenin bulunması ilginç bir sonuç. Peki başlangıç seviyesinde gençlerin tecrübe edinmelerine imkan var mı? İlanları çalışma şekillerine göre analiz ettiğimizde e, tecrübe kazanmalarını sağlayacak staj ya da yarı zamanlı çalışma imkanlarının çok sunulmadığını görüyoruz. İlanların verildiği sektörlere baktığımızda ise burada yazılım ve veri bilimi alanında çalışmalar yapmak isteyen gençlerin çalışabileceği birçok sektör bulunuyor. Yine e, iş birimlerine baktığımızda ise mühendislik, I T biriminden tedarik birimine kadar çeşitli birimlerde ilanlar olduğunu görüyoruz. Peki bu elde ettiğimiz çıktıları paydaşlarımıza nasıl sunacağız?
Ee, çözüm olarak başlayalım. Çözüm olarak web tabanlı interaktif bir arayüz oluşturmak istedik ve bunun bir prototipini oluşturduk. Solda gördüğünüz gibi üç ana bölümden oluşuyor. İlk iki bölümde LinkedIn'in güncel verilerini, üçüncü bölümde ise Kariyer nokta net'in iki yıllık verilerini kullanıyoruz. İlk bölüm öğrencinin kariyerini planlaması için oluşturulan bir bölüm. Burada öğrenci hangi bölümde okuduğunu ya da mezun olduğunu seçtikten sonra en çok aranan ve başvurulan pozisyonlar geliyor. Daha sonra hangi pozisyonda çalışmak istediğine karar vererek ilerleyen kısımlarda bölüm ve pozisyon bilgisini girdikten sonra kendisiyle ilgili iş ilanlarını görüntüleyebiliyor. Bu iş ilanlarında aranan tecrübe seviyelerini görebiliyor. Aranan analitik araçlar ve aranan bölümleri görebiliyor. Mesela bu örnekte bilgisayar mühendisliği bölümünde okuyan ya da mezun bir kişinin yazılım mühendisi pozisyonunda çalışmak isteyen bir kişinin geçtiği ilanlarda en çok aranan analitik aracın Java olduğunu ve yirmi iki kere arandığını görüyoruz. İkinci bölümde kariyer merkezleri için oluşturduğumuz bölüm. Burada ilk bölümden farklı olarak e, sektörel bir e, sorgulama imkanı da tanıdık. Bu da kariyer merkezlerinin öğrencileri yönlendirirken aynı zamanda çeşitli etkinlikler de planlarken e, iş ilanlarını veren firmaların e, farklı sektörlerdeki analizlerini görmesine olanak sağlıyor. Sektör ve bölüm e, aratarak yine pozisyonları, istenen bölümleri, analitik araçları, şirketlerin çalışan sayıları, kırılımlarını görebiliyorlar. Mesela bu sektörde bilgisayar mühendisi arayan şirketler içerisinde verilen ilanların yüzde otuzu bin beş bin çalışanı olan büyük şirketler, yüzde yirmi sekizi on bir elli çalışanı olan küçük şirketler tarafından verilmiş. Üçüncü bölümde iki yıllık kariyer net verisi üzerinden iki yıllık veri olduğu için periyodik trend analizi sunmamıza olanak sağlayan bir bölüm oldu. Burası hem öğrencilerin hem de kariyer merkezlerinin kullanılması, kullanımı için tasarlandı. Burada da periyodik olarak iş ilanlarının şehirlere göre dağılımlarını görebiliyoruz. Seçilen sektörlerdeki iş ilanlarını karşılaştırabiliyoruz. Seçilen bölümlerdeki ilanları karşılaştırabiliyoruz. İstenen tecrübe seviyesinin değişimini görebiliyoruz. Burada Mart'ta Covid ile birlikte iş ilanlarının düştüğünü görüyoruz mesela. Daha sonra başvurularla devam ediyoruz. Yine periyodik olarak en çok baş, hangi üniversitelerden başvuru yapıldığını karşılaştırabiliyoruz. Hangi bölümlerden başvuru yapıldığını yine karşılaştırabiliyoruz ve başvuranların cinsiyet kırılımlarını görebiliyoruz. En çok aranan pozisyonlar ve pozisyon başına yapılan başvuru oranını görebiliyoruz. Son olarak bu kısımda bir de seçilen yıl ve karşılaştırılmak istenen pozisyon seçildiği takdirde bu pozisyonlarda yapılan başvuruların yüzde kaçının görüntülendiğini görebiliyoruz. Mesela yazılım pozisyonu için var olan başvuruların sadece yüzde otuzunun görüntülendiğini, yüzde yetmişinin hiç görüntülenmediğini görüyoruz. Peki bu platformumuz nasıl bir sosyal etki yapacak?
Ee, evet. Aslında şöyle, e, sosyal etki noktasında projemizin etkisinin büyük olacağını düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de yazılım ve veri kısmına baktığımızda çok büyük bir iş gücü var. Gençler bazında büyük bir potansiyel var ve biz bunun yeterince değerlendirilemediğini düşünüyoruz. E, bu noktada da aslında biz gençleri bilgilendirme yoluna gittik. Yani gençleri bilgilendiriyoruz, onlara yön veriyoruz. Gençler bu şekilde iş arama sürecinde yeni mezun olduğunda yolunu buluyorlar. Ama süreç içerisinde gördük ki kariyer merkezleri gençlere danışmanlık yaparken veri odaklı kararlar veremiyorlar. Bu noktada gençleri kariyer merkezlerini de iyi bir şekilde yönlendirmesini planlıyoruz. Bu yüzden kariyer merkezlerinin de veri odaklı kararlar almasını istiyoruz. Ve tabii ki yine başka bir amacımız da var. Doğru işbirlikleri yaparak karar mekanizmalarının e, veri odaklı kararlar almasını istiyoruz biz. Peki hedeflerimiz bunlar ama nasıl gerçekleşecek bu hedefler noktasında? Bizim öncelikle elimizde bir veri var zaten ama bu veriyle yetinmememiz gerektiğini biliyoruz. Periyodik olarak web kazıma yöntemini kullanacağız. Bu şekilde hem veri setimiz büyüyecek hem de zamana dayalı elimizde bir veri olacak. Bu şekilde çıktılarımızı daha detaylı değerlendirebileceğiz. Yine oluşturduğumuz web sitemiz var. Arkadaşım bahsetti az önce. Burada gençlerin izin vermesi halinde gençlerin verilerini de değerlendirebileceğiz. Ama sürdürülebilirlik noktasında bizim en çok önem verdiğimiz nokta işbirlikleri, paydaşlarımız. Bu noktada Cibiko ile ODTÜ Kariyer Planlama Merkezi ile Kariyer Net'le olan işbirliklerimizi daha da büyütmek istiyoruz, daha da güçlendirmek istiyoruz. Yeni paydaşlarla çalışmak istiyoruz. Çünkü bu noktada şunun farkındayız. Paydaşlarımız bize sağlıklı veri yollama noktasında daha hızlı bir şekilde, daha güzel bir şekilde fayda sağlayacaklardır. Ayrıca paydaşlarımızla birlikte projemizin etkisinin de büyüyeceğinin farkındayız.
Sunumumuzun sonuna geldiğimizde bizden gerek eğitim sürecinde gerekse proje sürecimizde desteklerini esirgemeyen